Düşmedi yakamızdan. Her şey pahalı ya. Eskiden yirmi kilo yağ alırdık. Yok eski eskileri konuşursa tüp yokmuş, kuyruğa girermişiz bilmem ne. Kuyruğa girerdik, o vardı, ucuz ucuz alırdık. Şimdi pa şimdi para yok. Pahalılıktan para yok, alamıyoruz. O zaman kuyruğa girerdik, alırdık, ucuz ucuz alırdık. Ama şimdi para yok, alamıyoruz.
Niye böyle oldu ablacığım?
Neden oldu?
Nedenleri neye bağlıyorsun?
Neden oldu? Anam adamlar parayı aldı, çaldı, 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 gönderdi Amerikalara gönderdi. Para kalmadı. Her şeye zam, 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 enflasyon ne gitmiş.
seksen dört resmi verisi. Yüzde seksen dört resmi olanı söyleyeyim.
Ha, resmi, o resmi ama resmiye bakmazsan yüzde yüz, yüzleri geçiyor. yüz yirmi, yüz otuz, yüz Boş versene sen oğlum.
Ben TÜİK'in verisini söylüyorum abla.
Eskiden gidiyorduk meyve alıyorduk. Şimdi sayıyla meyveleri alıyoruz ya. Sayıyla meyveleri alıyoruz.
Avrupa'da önceden öyleydi. Şimdi biz de aynısı olduk abla.
Avrupa'dan önce biz de Avrupalaştık ya. Ama biz Avrupa'yı sevmiyoruz. Osmanlı'yı seviyoruz. Biz Avrupa Avrupalı değiliz yani. Avrupalıyız ama Tayyip Avrupalıları sevmiyor. Osmanlı diyor, başka bir şey demiyor. Ya millet ileriye gidiyor, biz Osmanlı dönemine dönüyoruz. Saraylar yapıyoruz. Saraylar yapıyoruz. on bir bin lira günlük elektrik yakıyor. Bilmem ne yapıyor. Millet daha şeyleri yakmıyoruz biz.
Doğalgazla.
Doğalgazı daha açmıyoruz. Korkudan açamıyoruz. Bir hafta açtım, dört yüz elli lira geldi bir hafta. Hesap et aylık ne gelecek sana.
E nasıl geçiniyoruz teyzeciğim?
Nasıl geçiniyoruz? Kat kanat geçiniyoruz. E, ma şeyde masada peynir zeytin vardır. O da sayıyla. Eskiden alırdık, hem peynirin en iyisine bakardık tadına. Şimdi en ucuzuna kaçıyoruz oğlum. Niye? Çünkü para yok. Emekliyim ben. Dört buçuk lira maaş alıyorum. O dört buçuk milyon maaş neye yetecek be oğlum?
Neye yetirebiliyorsun teyze?
Vallahi billahi bazen pazara çıkıyorum, bazen çıkmıyorum.
Nasıl pazar marketi de sorayım sana teyzem.
Pazar almış başını yürüyor zaten. Akşamüstü çıkıyorsun pazara, belki biraz daha ucuzlamış oluyor pazar akşamüstü. Marketlerden zaten alışveriş yapamıyorsun.
Pazarın saatlerinde mi artık kovalar olduk teyze?
E, öyle olduk oğlum, öyle olduk. Marketler nerede? üç dört market geziyorsun, nerede daha ucuz varsa o ondan alıyorsun. Eskiden öyle miydi ya? yirmi yıldır biz çöktük oğlum, çöktük.
Eskiden daha kötü diyenler de var teyzeciğim.
Oğlum ben seksenli yılları da biliyorum, yetmişli yılları da biliyorum. Tamam o zamanlar yoktu, kuyruğa girerdik. Ama para vardı oğlum. Bir çalı, biz eşimle beraber ikimiz çalışıp bir ev alıyorduk. Şimdi kim çalışıp iki kişi çalışıp da bir ev alabiliyor mu oğlum? Alabiliyor musun?
Beş temel ilkemi sağlamıyor. Korumam yok. Ben her an her yerde tecavüze uğrayabilirim, öldürebilirim. Ya da bir yerde açık giyindim ya da böyle giyindim diye hakarete uğrayabilirim. Benim karnımı doyurmuyor. Benim alım gücüm yok ve bu şekilde bu ilerledikten sonra bana kendisi Sibir, Silivri mı öyle bir yer. Heh, orası soğuktur. <laughs> Aynen bana orası soğuktur diye bir şaka yapabilen bir cumhurbaşkanı varken karşımda benim beyin göçü yapmamı istemeyip burada bunu ilerletmemi istiyor. Ama nasıl yapabilirim ben bunu?
Eski.
Sadece Silivri soğuktur mu diyor?
Bak kızım,
Evet, bana bu
Yani millete sürtük dedi.
millet
şakayı yapıyor.
Şimdi bana konuşturtma burada ya.
evet evet. Bak mesela pa park şey parkındaydı. Parkın şimdi sinirden park gezisi oldu ya, gezi parkında.
Ha, Gezi Parkı olayları.
Yani millete kadınlara sürtük dedi. Ama o Ha, sürtük de kadınlara sürtük dedi.
Çapulcu dedi. Ha, evet.
Ama kimse bir şey demiyor. Bak millet, bak anneciğim seksenli yıllarda pahalılık Zaman çıkardık, kapkacak tencere kapak vururduk vururduk. Çıkardık sokağa. Şimdi kim kim çıkıyor sokağa? Korkutmuş milleti oğlum, korkutmuş. Korkuyor millet, korkuyor, çıksın konuşsun. Korkuyor. Eskiden korkmadan çıkabiliyorduk. Ama şimdi çıkamıyorsun, millet korkuyor. Korkmayacaksınız. Aslında korktuğumuz da için biz bu hale geldik. Korktuğumuz için bu hale geldik. Korkmayın, anlatın, söyleyin, derdinizi söyleyin. Yok annem.
Konuşmayalım diye bize sosyal medya yasağını ortaya sündü bu adam ya.
Sürdü abi, sürdü. Millete bal yiyin, manda yoğurdu yiyin, manda tereyağı. Neyle yiyeceksin oğlum? Sen saray yaptın. Saraylarda dünyanın elektrik, gece gündüz elektriklerin yanıyor. Günlük bir on bir trilyon para yakıyormuş.
Savaşa mı girdik de, savaşa mı girdik de biz, Türkiye bu hale geldi?
Savaşa girmedik. Paralar gitti bir tarafa, gitti, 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 gitti.
Kendi altını musluk yaptırma işindeydi o sırada.
Bu da bir nevi savaş. Bu da bir nevi savaş, bir nevi kayıptır yani. Yazık yani gerçekten, ama biz konuşuyoruz, diğerleri konuşmaz. Soğan ekmek yerim diyor, yine Tayyip derim diyor. Onlar öyle, onlar öyle. Görmüyorlar, geçim sıkıntısını görmüyorlar. Şimdi mesela eme, şey asgari ücret yedi bin beş yüz diyorlar, emekliye yüzde on sekiz veriyor. Ya yüzde on sekiz nedir oğlum? Ben dört buçuk milyar para alıyorum. Yüzde on sekiz ne yapıyor? yedi yüz sekiz yüz lira bir para. Bir gün gitsen markete bile bir şey alamazsın o parayla. Ni
Bir kilo domates kırk beş lira şu İstanbul Caddesi'nde.
Yemeyeceksin abi, yemeyeceksin. Yemiyoruz zaten.
Ya?
Biz yazın yiyemedik de kışın mı yiyeceğiz? Yazın bile pahalıydı oğlum, domatesler, biberler yazın bile pahalıydı. Suriyeliler, Afganistanlılar, bilmem Araplar. İnan ki ben kendimi yabancı hissediyorum. Korkuyordum bile sokaklara çıkmaya. Sanki Türkiye'de değilim. yedi sekiz yıldır yabancılardan başka kimse yok yani. Biz korkuyoruz böyle parklara gidelim ama onlar rahat rahat. Ve askerlerimiz orada savaşıyor. Tamam ama onları içeriye on sekiz yirmi yaşlarında otuz yaşındaki adamları içeriye almayacaktı Türkiye'ye oğlum. Almayacak. Onlar gidip savaşacaktı mı şey için, toprakları için. Bak bizim biz olsak kadınıyla gideceğiz savaşma ama onlar kaçtı. Sefalar yapıyorlar, maaşları da ödeniyor, kiraları da ödeniyor, doğalgazı da ödeniyor. Benim apartmanda var bir Suriyeli, ne elektrik ödüyor, ne su, ne doğalgaz. Devlet ödüyor, sıfır, hep sıfır geliyor onlara, sıfır geliyor. Niye? Bana niye gelmedi, onlara geliyor. Bir, bizi batıran zaten bunlar oldu yani. Ben parti tutmuyorum oğlum. Hangi, hangisi, hangisi iyiyse o.
Aynen, aynen.
Ama bu yirmi yıldır artık bıraksın yani. Bıraksın, başkası gelsin.
Ama iyi olan da yok değil mi? İyi olan da yok.
Ya belki çıkar. Bundan kötüsü çıkmaz oğlum.
Ama şu an şu an var mı?
Bundan kötüsü çıkmaz oğlum. Bundan kötüsü çıkmaz. Belki daha iyi. Ya gelen kolay kolay Türkiye'yi toparlayamaz, toparlayamaz oğlum.
Bir şey sorayım. Şu an oy vermek zorundasın. Kime verirsin? Oy Zor, zorundasın şu an.
Bilmiyorum, orasını Allah bilir.
Ben ampule basarım.
Ampule baz da kafa, kafan ampul kadar olsun inşallah.
Evet. Ba- başka kimse yok ki.
Ya Allah aşkına siz gençsiniz ya. Hala ampul diyorsanız yazıklar olsun size ya.
Gençler. Hayır abi bir dakika. Bir şey diyeceğim. Biz onları savunmuyoruz.
Size yazıklar olsun ya.
H D P var, İYİ Parti var.
Oğlum, anneciğim, bak üniversite mezunları iş bulamıyorlar.
Katilimize aşık olduk.
Doktorlarımız iş bulamıyorlar. Doktorlar için diyor çeksin gitsinler diyor, istemeyen gitsin. Çoğu doktorlar gitti yurt dışına. Niye Türkiye varken niye yurt Yurt dışına gideceksiniz siz be oğlum.
Peki bir şey soracağım.
Ben olsam ben de
Şimdi diğerleri gelirse dolar hani düşecek mi?
Siz okuyorsunuz, siz gençlersiniz. Yani iki üniversite bitirmiş adamlar iş bulamıyorlar. Yurt dışına gitmek zorunda kalıyorlar. Eskiden var mıydı öyle bir şey? Var mıydı? Doktorlar var, öğretmenler var, atanamayanlar öğretmenler var.
Ama şu an gelişmekte olduğu için.
Yani ya ne gelişmesi oğlum ya, ne gelişmesi? Ben tuz biber, soğan ekmek yiyorum ya.
Önceden gelişmiş miydi?
Ne gelişmesi?
Eğitim aldığına inanabiliyor musun şu an?
Sen yazıklar olsun, sen okuyorsun be çocuğum.
Bir şey diyeceğim. Hangi kaçıncı
Eğitimle alakalı ben savunma yapmadım.
Sen okuyorsun ya.
Kaçıncı sınıfsın? Kaçıncı sınıfsın? on birinci sınıfsın. Bu zamana kadar geldiğinde bana öğrendiğin tek şey söyler misin? Dört işlemden başka tek bir şey soruyorum sana.
Ne bekliyorsun? Ne yap? E sen...
on birinci sınıfsın oğlum, on birinci sınıf.
Ben sana acıdım.
Senin şu an el yeteneğin var mı? Elinde becerebildiğin bir mesleğin var mı? Altın bileziğin var mı?
Yok.
Bilezikle alakası var. Sen okul okuyorsun.
Bir şey diyeceğim bak, meslek okullarında meslek. Meslek okullarında meslek öğretiyor. Tamam, sen bir sene sonra üniversite sınavına gireceksin ve ne yapmayı düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Bana bunu açıkla.
Hı.
Peki ne öğrendin? Ne öğrendin?
Ne ne öğrendin? Ders.
Ne öğrendiğini bana anlatsana.
Avukatla alakalı mı diyorsun sen?
Aynen, ne öğrendin? Hukuk. Şu an olmayan hukuku bana anlatsana.
Şimdi hukuk var mı?
Bana bir şey diyeceğim. Sosyal medya yasağını çıkartırken sen ne öğrendin burada? Nasıl konuşabilirsin?
Neyi çıkarırken?
Hukuk öğrendin.
Bir dakika, ne?
Sosyal medya.
Sosyal medya yasasını okudunuz mu?
Evet, okudum.
Peki anlatır mısınız biraz sosyal medya yasasını?
Tabii anlatayım.
Çok ya harbiden çok gereksiz bir şey.
Abi ben burada farklı bir yerden girmek istiyorum. Benim ben şuna girmek istiyorum. Benim burada en garipsediğim şey herkes karşıt fikrine sanki düşmanıymış gibi saldırıyor.
Doğru, haklısın.
Abi ben bunu çok saçma buluyorum.
Kesinlikle.
Yani mesela bu kardeşim biraz daha atıyorum Tayyip Erdoğan yanlısı olabilir. Bu hanımefendi tam tersi olabilir. Ama niye herkes birbirine bağırıyor ben bunu anlamıyorum ki.
O kadar yok. Herkes özgür, özgürdür.
Yani herkes birbirine bir...
Burada bağırma sebebimiz tamamen kendinizi birbirine anlatmam.
Hayır hayır.
Burada çok kalabalık.
Yok yok, yok sizin için demedim.
Genel manada söyle.
Yok genel konuş.
Senin için.
Ben genel manada konuştum. Herkes böyle çok kavgacı konuşuyor. Ben bunu çok garip buluyorum yani.
Neye bağlıyorsun bunu ne? Doğru söylüyorsun aslında bu.
Abi ben bunu...
Mecliste kavga ediyorlar insanlar, birbirlerini yiyor.
Ha, evet yani.
Ee?
Bu bizim bence abi halkımızın genel bir problemi olduğunu düşünüyorum. Bir de bunda şu da etkili. E şimdi ekonominin getirdiği insanlarda bir stres durumu da var. Ya ben şu açıdan bakmak istiyorum olaya. Öncesinde bir taşlanmadan önce söyleyeyim. Hani ben şu an herhangi bir siyasi parti destekleyen biri değilim. Şu an kararsızım. Ben birazcık da şu açıdan bakmak istiyorum. Şimdi ülkemizde bir ekonomik problem olduğunu bir öğrenci olarak ben de farkındayım. Ben bu arada üniversitedeyim. Hukuk fakültesinde okuyorum. Ben de farkındayım bir problem olduğunu ama şöyle bir bakıyorum. Mesela buradaki çoğu insana sorsam bir ülkenin gelişiminde, güçlenmesindeki birinci öncelik nedir desem, kimisi eğitim der, kimisi adalet der, kimisi ekonomi der.
Çok farklı kavramlara çıkartırlar.
Çok farklı kavramlara çıkabiliriz. Şimdi geçmişte Türkiye yüz yıllık bir cumhuriyet ve bunu adaletle yapılma, adaletle yapılması bunun denendi. Dört defa bir ülkede yüz yılda dört defa anayasa değişti. İkisi darbe anayasası, biri kuruluş anayasası, diğeri kuruluş sonrası reform anayasası. Şimdi bu adalet hala tam olarak sağlanmadı. Yani bizim hukuk sistemimiz işte medeni kanun İsviçre'den alındı, idare hukuku Fransa'dan alındı.
Ağır aksak diyelim. Evet doğru.
Şimdi adalette bu iş tam olarak çözemedik. Yani bir şekilde yine bu bozuldu. Eğitimle denediler. altmış darbesinden sonra Türkiye'nin en yüksek hani okuma yazma oranı nesli oldu. Altın nesil. E bu da seksende birbirine düşürüldü, yine birbirini öldürdüler. Yani bu sağ sol kavgası.
Sağ sol kavgası.
Yani bir şekilde şimdi ben bunu deyince benimle dalga geçebilirler bilmiyorum ama yine dışarıdan bir Müdahalelerle yine biz birbirimize düşürüldük. Yani bir altın nesil vardı. Bunlardan biri de benim dedem.
Ne konuda düşürülüyoruz mesela sence? Dedin ki düşürüldük.
Mesela bence mesela bence bu kadın cinayetleri, eşcinsellik, mesela Türkiye'de insanların birbirine çok öfke duyuyor. Hayvan mesela sokak hayvanları konusunda aslında ufak olan bir problem bir anda kocaman bir kaosa dönüşüyor.
Her gün gelince işte o videolar, görüntüler.
Mamak'ta hayvanları hiç gördün mü? Mamak'ta olanlarını.
Ya şöyle gö- hepsini gördüm, Konya'da olanı da gördüm. Ben hatta kendi kedim de var benim.
Konya'da Mamak'ta olanları gördüm.
Yani merak etme.
Çok güzel. Ben de iki tane köpek sahibiyim.
Hı hı.
Ve Mamak'ta olanları ben gördüm ve hayvan.
Peki sen kuduzdan ölen çocuğu gördün mü altı yaşında yoğun bakıma girip?
Ben kuduzda olan gördüm. Peki hayvan koruma yasası nedir biliyor musun?
Bak benim için benim için yüz tane köpek bir çocuğa bedel değil.
Bir şey soruyorum. Bir şey diyeceğim. Hayvan koruma yasasını biliyor musun?
Hayvan koruma yasası yaklaşık ya geçen sene ya bu sene geçti daha.
Tamam, peki ne? Bantlarını biliyor musun?
Hayvanların mal statüsünden çıkması var. Evcil hayvanlara çip takma zorunluluğu var. Cezalarının paradan iki ya da dört yıla kadar hapse çıkarılması var. Ve onun dışında başka vurucu maddesini hatırlamıyorum.
Sokak hayvanları için olan var mı? Bir belediyenin, bir belediyenin küpeli hayvanı olduğu yerden alıp başka bir yere götürme şansı yok.
Sokak hayvanları için olan yok.
Bu imkansız çünkü oraya ait, çünkü küpeli.
Yok, haklısın, ben ona bir şey demedim ki.
Aşısını yaptırmak zorunda, belediyeler bunu karşılamak zorunda.
Evet.
Peki yapıyorlar mı?
Evet.
Mamak'ta alıp öldürenlerin çoğu küpeli hayvanlar, farkındaysan.
Evet, haklısın. Ben ona bir şey demedim ki.
Mamak'ta mıydı o, Konya'da mıydı?
Ben buna...
Konya'da var, Mamak'ta da silahla vurulup öldüren bir sürü hayvanlar var.
Evet, ya o konuda haklı. Ben bundaki çözümün şehirden uzaklaştırılması gerektiğini düşünüyorum.
Ve hepsi öldürülen küpeliler. Ve bunları
Yani sokak köpeklerini tabii ki vurup öldürmesinler sor ama ya şehirde de bir problem yarattıkları ortada. Yani çocuklar ölüyor. Kaçan kız çocuklarının arabaya çarpıp ölenler var. Büyük
Çok gördük.
kuduz
insanlar da
Tabii ki de gördük.
olma sebebi, kuduz olma sebebi, peki ben e, çocuğa söyleyeyim, kuduz olduğu için ölmüş.
ölenler var. Hayır, sadece kuduz değil, köpeklerden kaçıp ölenler de var.
Kuduz aşıları var ve bütün
Peki bir şey sorabilir miyim? Avrupa'da sokak hayvanlarıyla ilgili hiçbir şey gördün mü?
ne?
Onlar yasak zaten abi.
Onlar yasak abi.
Pitbull'lar yasak zaten.
Yasaklı ırk ama kısırlaştırıldıktan sonra sahibinde kalabilir.
Peki dünyanın çoğu yerinde bu köpek sorunu nasıl çözdüklerini biliyor musun? Özellikle de Batı ülkelerinde.
İtilaf genelde.
Uyutuyorlar.
Genellikle uyutuyorlar.
Evet.
Peki uyutmak tamam, sokak hayvanlarına bakamadılar, çok iyi edemediler, aşılarını yapamadılar, çiplerini takamadılar, kısırlaştıramadılar. Bir sokak hayvanının önüne geçmek istiyorsan kısırlaştırırsın. Kısırlaştırma işlemi yapamıyorsan gidersin uyutursun. Ben uyutmayı da doğru bulmuyorum. Kesinlikle doğru bulmuyorum.
Olabilir.
Biraz da konumuza dönsek aslında.
Olabilir. Yani şimdi mesela biz şimdi burada ters fikirdeyiz ama ben ona saldırmıyorum, o da bana saldırmıyor.
Dinleyebiliyorsunuz.
Burada çoğu insan ama bu konuşmayı yapmıyor abi. Daha demin bir abla bir abinin yani sülalesine küfür etmediği kaldı şurada daha demin. Yani niye niye herkes bu kadar kavgacı, ben onu anlamıyorum yani. Bu arada bir farklı bir konuya gireceğim, kusura bakma. Ben şundan dolayı girmek istedim. Şimdi bunu eğitimle, adaletle çözemek değil mi? Ekonomide şöyle bir gerçek var. Şimdi ekonomik rakamlar ortada. Ülkenin büyümesi, ihracat rakamları, bunları görüyoruz. Ülkede şu an şöyle bir durum var. Hani orta sınıf ortadan kalkıyor. Bir zengin olanlar çok zengin olmaya devam ediyor. Durumu çok iyi olmayanlar daha da kötüleşiyor. Ya bu bir Bir, ya aynen öyle ya, orta sınıf kavramı ortadan kalkıyor.
Ya orta sınıfta ya zengin oldu ya fakir oldu.
Bunların hepsinin ben de farkındayım. Ama şöyle gördüğüm bir şey var. Şimdi bizim aslında yüz yıldır bence, bu benim fikrim, birinci problemimiz cari açık. Kendi parasını biriktiremeyen, kendisi hazinesinde her sene artı vermeyen bir ülke gelişemez. Hele ki Türkiye gibi dünyanın en önemli noktasında olan jeopolitik konum olarak, işte bor, toryum yataklar olarak, tarım olarak, dünyanın kültürel olarak bir de ayrıca Türkiye dünyanın en önemli noktasında olan bir ülke kendi dış ekonomi bağımsızlığını kazanmadıkça kendi içinde gelişmesi mümkün değil.
Jeopolitik konum olarak.
Yani çünkü bunu çok denedik, yüz yıldır denedik, olmuyor. Ama şu an bu ekonomik bağımsızlaşmayı ben dışarıya karşı görüyorum. Ve bunu da burada savunabilirim. Dediğim gibi hala ben tarafsız biriyim ama dışarıya karşı olan ekonomik bağımsızlaştığımızı görüyorum. Cari açığımız...
Nedir mesela o gördüklerini anlat.
Hemen anlatayım abi. Cari açığımızın üç büyük kalemi var. Bunun birincisi savunma sanayisi, ikincisi enerji. Aslında en büyüğü enerji. İkincisi savunma sanayisi, üçüncüsü araç. Biz araçlara dışarı çok fazla para veriyoruz aynı zamanda. Şimdi savunma sanayisini burada çok konuşmamıza gerek olmadığını düşünüyorum. yüzde seksen üç yerlilik oranına ulaştık.
Bence daha da az şu anda hala.
Aslında şöyle bir gerçek var. Dünyada artık yüzde yüz yerlilik işe yaramıyor ki. Mesela dünyanın en zengin şirketlerine baktığımızda çoğu üretmeyenler. Fikir üreten şirketler.
Daha değerli değil midir fikir zaten?
Tabii ki daha değerli.
Markalaşma aslına bak.
Markalaşma, evet. Mesela TOGG benim için tamamen bir markalaşma örneği. Fabrikalık bir firma değil TOGG. Bir fikir üretiyor ve bir cihaz üretiyor. Zaten araba bile demiyorlar buna. Bu bence mükemmel bir şey. Bu araba için atılmış bir adım. Ha meyvesini ne zaman görürüz? Gerçekçi olayım, en az on yılı var. on yıl sonra biz onun meyvesini yemeye başladık. Yani şimdi savunma sanayisinde yüzde seksen üç yerliliğimiz var ve artık ürettiğimiz ürünleri, mesela hemen bir örnek vereyim. T B iki SİHA yirmi sekiz ülkeye ihraç ediliyor. E, tahminine göre seneye göre de otuz dört ülkeye çıkacak bunun ihraç. Şimdi ya çok araştırdım bulamadım. İnsan savaş uçağı diye bir şey konuşuyoruz biliyorsunuz. İlk bunu e, Baykar Kızılelma ile yaptı. Dünyada araştırdım, başka bir örneğini cidden bulamadım.
Doğru.
Yani hani denedim ama yok ve biz artık dünyada yapılmayan bir şey yapmaya başladık ve buna efendim evet evet silahlısı yoktu.
Silahlısı yok. Silahlısı yoktu yanlış, yanlış hatırlamıyorsam.
Keşif araçları, keşif uçakları vardı.
Keşifleri vardı.
E, havadan havaya füze atan taşıtlarda dünya çok kısıtlı bir üretime sahip.
Silahlısı yok. Yoktu.
Bunu sadece bazı ülkeler yapabiliyor.
Galiba bir Amerika'da vardı.
Evet, Amerika'da var.
Ama o da insansızı yoktu diye bir biliyorum.
Hayır, Amerika dronları çok aktif kullanıyor benim bildiğim ama insansız savaş uçağı diye bir şey yok.
Evet. Yok. Evet.
Şimdi buradaki gelişmemizi görüyorum. Bence en önemli gelişmemiz enerjide.
Ne gibi mesela enerjide gelişiyor?
Mesela örnek vereyim. Temmuz ayında Türkiye'nin yenilenebilir enerji kullanma oranı yüzde yirmi iki idi. Avrupa ortalaması yanlış hatırlamıyorsam ya iki aşağı iki yukarı yüzde on beş olması lazım. Biz Avrupa ortalamasının üstündeydik.
Bilmiyorum, ben de bakacağım ona.
Evet, e, ona baktım abi ama yüzde on dört on altıda olabilir. Tam emin değilim.
Olabilir, olabilir.
Şimdi ben bir de şuna da çok karşıyım. Dedim ya hala tarafsız bir insanım. Doğruya doğru yanlış yanlış demeye çalışıyorum.
Öyle olması lazım zaten.
Şimdi adam enerjiyle ilgili H E S yapıyor, hayvan ölüyor diyorlar. Rüzgar enerjisi, rüzgar gülü yapıyor, şehrin iklimi değişiyor diyorlar. Nükleer enerji kuruyor ya patlarsa diyorlar. E abi nasıl üreteceğiz biz bu elektriği? Dünyada bütün ülkeler bunu böyle üretiyor zaten. Mesela dünyada şu anda böyle Rusya-Ukrayna savaşı oldu. Aslında herkes Rusya, Rusya kaybetmiş gibi düşünüyor ama aslında Rusya burada çok fazla şey kazandı. Avrupa'ya karşı elindeki o doğalgaz kozunu çok güçlü bir şekilde kullanıyor şu anda. İşte Rus rublesi zirve değerini gördü, altın rezervi arttı Rusya'nın. Şimdi dünyanın doğalgazın ekseninde döndüğü zaman da biz kendi doğalgazımızı bulduk ve Mart ayında çıkaracağız. Ha şunu diyebilirsiniz, bu belki ütopya çıkmayacak da diyebilirsiniz. Ama ben yirmi yaşındayım. Dediğim gibi desteklediğimden değil ama AK Parti'nin yapacağız dediği şeyin yüzde sekseni yaptığını da biliyorum.
De, bu arada destekleyebilirsin de kimse sana bunu da...
Ha yok, destekleyebilirim. Şundan dolayı diyorum, hani partizan gibi görmek istemiyorum çünkü. Ama yaptığı dediği şeyin yüzde sekseni yaptığını da gördüm. E şimdi bu da geldiğinde bizim artık cari açığımızın ve dışa ekonomik bağımlılığımızın çok ciddi azaldığını göreceğiz. Ha bu bize yansır mı? İşte onu bilmiyorum. Bak işte kafamın karışık olduğu nokta tam olarak burası.
Kafanın karışık olduğu nokta orası mı?
Bunu görüyorum, bu güzel gelişmeleri görüyorum. Umarım bu bana da yansır. Ya işte dediğim gibi ondan emin değilim. Zaten o yüzden taraf, hani hala bir taraf seçemedim bir türlü. Ama ben sadece dediğim gibi iki şey üstünde duruyorum. Birincisi insanlar partizanlığı artık bırakıp biraz daha doğru yanlış. Yani şunu diyebilmeli. Ben C H P'liysem de atıyorum. Ya Kemal Kılıçdaroğlu şunu yanlış dedi diyebilmeli yani bir insan.
Kesinlikle.
İşte ben birinci bunu çok yanlış görüyorum. İkincisi insanların sürekli birbiriyle kavga eder gibi tartışması bana artık çok saçma geliyor. Herkes birazcık artık sakin olursa, gerçekten iki taraf için de söylüyorum.
Haddini bilmesi lazım. Herkes haddini bilmesi lazım.
Evet, herkes biraz daha sakin olması lazım ya.
Kusura bakmasın yani. Yani şöyle diyeyim gençlik.
Yani öyle demek istediğim bunlar. Hala da bilmiyorum açıkçası ne yapacağımı ama şu anki gidişatla ilgili ben bir, bir de yorum yapmak istiyorum.
Tabii ki de.
Ee, mesela şimdi bazı şeyler, mesela bir emlak projesi yapıldı, emlak konutu biliyorsunuz. Orada ciddi bir para topladı devlet peşinatlarla.
altı milyon muydu e, kişi başvurdu?
Yok yok. Hayır. Tabii tabii. Yani bir de onların hepsinden yüz elli bin lira civarı bir peşinat alıyor.
altı yedi milyon kişi başvurdu. beş yüz liraydı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
beş lira, beş lira.
beş yüz lira. TOKİ'deki evlerden bahsediyorsun, beş yüz lira yatırıyor.
Hı hı. Şey bir de hayır, evler yapıldıktan sonra bir de yüz elli bin peşinat yatırıyorsunuz.
Tabii. Bir de peşinat. O
Şimdi
O yanlış, o değil, öyle
şey sadece yazılma beş yüz
evet.
değil o.
lira.
O öyle değil, yüz elli değil. O evler başladığı zaman, evler bak dinleyin, öyle değil o.
Evet.
Ben söyleyeyim sana.
Söyle abi, öğreneyim.
Evler baş evlere girdiğin zaman, girdiğin zaman yüz elli değil. Ya yirmi beş ya öyle yüz elli değil. yüz elli de olduğuna dua et ki yani dört yüz elli altı yüz elli milyonsa yüz elli şeylerin düşüyor. Kira, kiraların düşüyor.
Açıklandığından bir gün sonra bir gün sonra yüzde yirmi zam geldi biliyorsun değil mi abi?
Yok, ta, yok o zam, zam değil.
Evet.
O memur, bak şimdi bak.
Nasıl değil?
Memura zam yapıldığı zaman tabii ki olacak bu.
Abi açıklandı şu paradan diye bir gün sonrası yüzde yirmi.
Hayır hayır. Bak şimdi memurlara zam yapıldığı zaman TOKİ evlerinin aylık taksitleri zam yapılıyor.
Nasıl hayır? Memurlara yılda kaç defa zam yapılıyor?
iki, bir, bir mi iki?
Bir mi iki mi?
İki.
İki.
İki defa.
İki, altı aydan altı aya.
Şimdi şöyle altı aydan altı aya.
Aynen.
Onun bir hesaplamasını yaptılar, gördünüz mü?
Şimdi hesaplamasını yaptı da bak şimdi arkadaşım bunu böyle bir karalama listeye gerek yok.
Karalama değil ki abi, gerçeği söylüyorum.
Yok senin için değil. Ben muhabbet ediyorum. Millet diyor ki evim olsun diyor ama diyor yeter ki bir çivi çaktığım yere sen ne ya çakıyorsun lan diyemez diye. Millet şimdi onun peşinde.
Nasıl yani abi, anlayamadım ben seni.
Yaş. Anlayamadın.
Vallahi anlayamadım.
Abi ben bitireyim mi?
Ya abi bir sus ya, bir sus ya. Öyle değil. Evim olsun da, evim olsun da.
Ya abi şimdi dedim, niye bağırıyorsunuz birbirimize ya?
Hayır.
Şimdi dedim daha ya.
Evim olsun da, evim olsun da. Yani benim için o önemli diyor.
Abi anlayamıyorum şu an.
Anlayamaz. İşinize gelmiyor. Burası Bakırköy.
Hayır, duy, duymuyorum.
Ben de bu Bakırköy'e geldiğim zaman kendimi yabancı hissediyorum.
Niye abi?
İşte, işte bu akışlama nedir yani gençler? Bu nedir? Yani çoğu diyor ki kiradan kurtulayım diyor. Şu sinirini çok iyi sorma.
Abi sen niye bu kadar sinirleniyorsun ki?
E az önce bak söylediğinle tezat oldu.
Evet bak, bak ablam çok doğru söylüyor. Mesela siz
Şimdi ben şimdi
Aynen öyle, bak abi ne güzel.
siz çok ters fikirdesiniz ama bak ablam sakin ama sen sinirleniyorsun abi.
ben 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 duymuyorum onu.
Sinirlenme.
Şimdi
Bak buradaki çoğu insanla ben de bazıları çoğuyla ters fikirdeyim ama ne onlar bana saldırıyor ne ben sinirleniyorum.
gençlik şu saldırmıyorum ben saldırmıyorum. Gençlik şunu istiyorum sizden. Ne olur şu şeye, şu Türkiye'mizi karalayacak şeklinde bir oyun oynama. Şu oyunları bozacak olan sizlersiniz.
Hangi oyun abi?
Bizleriz.
Oyun abi?
Ya siz şimdi be.
Hangi oyun?
Ya nasıl oyun değil bak ama bir dinle. Ama siz işte bunu anlaşamıyoruz. Nasıl diyelim? Türkiye'mizin hayır karalamayalım.
Sen Karalı.
Türkiye'mizi karalayamayalım. Türkiye'miz daha güçlü olalım.
Aa, eleştirmek karalamak değildir. Bir defa saygılı olacaksın.
Yani herkes eleştirebilir. Eleştirecek o kadar şey var ki Türkiye'de.
Ha.
Ben Ben Güngör'ün en saygılı erkeğinden biriyim. Bunu da unutmayın. Güngören'in.
Belli oluyor.
Güngör en saygılı erkeği benim şu anda.
Baksana Bakırköy'de olduğun için, burada Türkiye, Bakırköy'de olduğun için utanıyor musun?
Ama karalamayalım diyorum. Ben de biliyorum. Utanmıyorum. Gurur duyuyorum.
Öyle dedin.
Biraz önce ama
Daha demin
Yabancı hissediyorum dedi. Yabancı hissediyorum.
yabancı hissediyorsun.
yabancı şöyle.
Niye yabancı?
Yani ters tepki görüyor. Çoğu ters tepki gösteriyor bazı. Hemen mikrofon gördü. Cumhurbaşkanı hakaret yapma. O öyle bir şey yok işte.
Hayır.
Yok ki abi öyle bir şey.
Senin için demiyorum.
Yok yok genelde de hayır hayır.
Başka yerlerde diyorum.
Ya genel genel.
Başka bir genelde diyorum.
Zaten yapamazsın ki. Zaten hakaret.
Genelde sizleri ben çok seviyorum. O yüzden sizden söyleyeyim. Benim şu anda söylediğim yani lütfen güçlü olalım, güçlü olalım. Ne olur şu Türkiye'mizin bayrağımıza sahip çıkalım, ülkemize sahip çıkalım.
Ama çıkan yok ki.
Yok.
Rezil olmuş durumda. Rezil oldu.
Aa, sen kapatıyorsun işte.
Abla nereye rezil olduk?
Sen kapatıyorsun abla.
Şimdi ben ben abiyle çoğu konuda aynı fikirde değilim de burada çok şaşırdım ama.
Abla sen kapatıyorsun. Şu anda bir şey söyleyeyim. Bak şimdi ben şaşırdım ama.
Niye?
Tam olarak ne, nerede rezil olduk?
Yanlış yapıyorsunuz ama yanlış.
Tabii.
Bak şimdi.
Ülke
Mesela
Tane tane lütfen.
sağlık gitmiş, eğitim gitmiş, her şey gitmiş tabii.
Hayır, hayır. Sağlık gitmemiş.
yapma abla, nasıl sağlık
Hayır, hayır. Sen kendi düşüncen.
Randevu al bakayım.
Hayır alıyorsun.
Randevu al, alabiliyor musun?
Ama şunu söyle. Gelmeyenlere tepki gösterin.
Üç ay alıyor.
Ablacığım, ablacığım gelmeyenlere tepki gösterelim. Gelmeyenler randevu alıyorlar. Bak şunu söyle. Bak bir dakika gençler.
Gelmeyenler
Randevu alıyor. Bak hanımefendi randevu alıyorlar. Gelmiyorlar. Onlara tepki gösterelim biz. Sağlık Bakanı diyor ki randevu alıyorlar. Gelmiyorlar. Ben geçen gün ba Bağcılar Devlet Hastanesi'ne gittim.
Bakanlığında iyi ders alır.
on tane isim gelmemiş. Buna ne diyeceksin?
Belki ölmüştür.
Ölmedi. Onlara bir şey olmaz. Onlar beni bile gömer.
Abla bir şey diyebilir miyim?
Yani
Hiç bir şey soracağım. Bak burada yine ben tarafsız bir şey diyeceğim.
Yanlış. Sen yanlış düşünüyorsun.
Hiç iki bin iki öncesi kişi sayısına düşen yatak hastane oranına baktın mı hiç?
Yanlış düşünüyorsunuz.
Ve dünyada bak ben bizzat
Hayır. Hayır.
özelleşti, özelleşti. Paran
Abla öz, neresi?
Özelleştirme değil
olmadı mı?
Abla hastanelerin özelleş, özelleşme diye bir şey yok hastanede.
ablacığım değil ya. Özelleştirme değil ya. Ablam özelleştirme değil. Kurbanı yapmayın ya.
Sağlık, eğitim, her şey özelleşti.
Hayır hayır. Sen, sen kafayla değiştir.
Olsun.
Özelleştirme değil.
Olsun. Ona da saygı duyuyorum. Ona da özelleşme şeyde var.
He.
Şehir hastanelerinde var.